Merhaba. Sesim geliyor mu? Arkadaşlar burası Trabzon'un Düzköy ilçesinde bulunan, daha ismini henüz öğrenemediğim ee, çok güzel böyle kar suları, sularıyla oluşan bir göl. Şu an sis de geliyor bir yandan. Dedim sis gelmeden bir çekim yapayım, canlı yayın yapayım, canlı yayın yapayım dedim. Normal video çektim. Bir de canlı yayın yapsak iyi olur dedim. Kuş seslerini duyuyorsunuz. Her taraftan, buradan, oradan, karşıda kuşlar var. Mükemmel ya. İnsan adeta deşarj oluyor burada. Ben buraya yaklaşık bir saat önce geldim. Kahvaltımı yaptım burada. Gölün kenarında yaptım. Şöyle göstereyim. Şöyle biraz yürüyelim. Gördüğünüz gibi sis geliyor. Birazdan burası da görüşme mesafesi bayağı bir kısalacak. Her tarafında ormanlar var. Şöyle göstereyim. Şurada bir orman. Evet, bizim yeşil yolumuz hemen şu tarafta. Şöyle görün.
Buraya tesis yapmışlar ama şu an kapalı. Kimse yok. Ne zaman açılacak bilmiyorum. Belki yakında açılır. Şimdi bu canlı yayınlarda görüntü kalitesi çok iyi olmuyor. Ama ben buranın normal videosunu çektim. Ayrıntılı. dört K olarak izleyebilirsiniz. Bakın sis nasıl gidiyor. Evet evet Yunus abi. Hatta buradan şey yapacaksın. E, oksijeni depolayacağım buradan şu e, şeylere, tüplere müplere. Şehre indiğin zaman tamam mı abi? O kirli şehirlerde böyle arada bir böyle çekeceksin. Mükemmel bir havası var Yunus abi. Yani adeta insanın içine işliyor yani. Eğer birazdan bu sis kalkarsa hiç öyle gözükmüyor ama o drone'u uçurabilirim. Şöyle sabitleyeyim. Sisin nasıl geldiğini görün. Bakın burada yavru balıklar var. Binlerce, on binlerce. Bakın şu siyahlık komple şey. Balık bunlar. Bakın. Tabi orada pislikler de var maalesef. Sesleri duyuyorsunuz değil mi? Bak şurada değişik değişik çiçekler var.
Aslında söyleyecek çok şeyim var ama şimdi burada bir doğa sesi var. Ee, bunu kesmek istemiyorum. Yani sizin de bu ses arasına girmek istemiyorum. Kuş sesleri, <laughs> inek sesi var, tavuk sesi var. Evet. Selam Müslüm kardeş. Aleykümselam. Kardeş Trabzon'dayım. Türkiye'deyim. İyiyim iyiyim. Sağ ol. Ben çok iyiyim. Sen nasılsın? Oo alıyor. Merhaba alıyor kardeş. Evet evet. Evet kardeş. Kuş sesleri geliyor mu? Alıyor. Duyuyor musun?
Çok güzel. Tamam. Tamamdır Yunus abi. Her tarafta kuş var ya. Her tarafta. Dört bir taraf kuş dolu. Şimdi arkadaşlar ben müsaade isteyeceğim. Çünkü hazır şu an sis yokken drone uçurmak istiyorum. Bir de drone'lu görüntü alayım. Bana bir sözünüz var mı? Bir isteğiniz var mı? Güzel videolar gelecek. O tamam. O iş bende. Tamamdır. Arkadaşlar geliyor geliyor. Zaten birazdan e, ilk drone çekimle yapılan videoyu paylaşacağım. Birazdan paylaşırım. E, onu mutlaka izleyin. Geniş geniş onu izleyin arkadaşlar. Hatta e, televizyona falan bağlayın. Büyük ekranda, bilgisayarda veya televizyona bağlayın. Ailece oturup izleyebilirsiniz. Drone'lu e, uzak mesafede çekmiş olduğum çok güzel bir video. Evet arkadaşlar, ben canlı yayını kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.